Değerli arkadaşlar, herkese günaydın. Emir çat diye aldı. Nasıl slogan? Bak bunu ben buldum. Nasıl alıyor balığı? Çat. Sonunda inşallah bunu tekneye alırsak kardeşimin ilk tam operasyonu olacak. Yani kendi görüp, kendi atıp, kendi almış olacak. Birkaç defa talihsizlik yaşamıştı. Evet, balıklarımız çamaşır yıkamaya devam ediyor. Şamandırayı gördüğünde sarmayı bırakacaksın kardeşim. Gitsin gitsin, zorlama. Kaldır. Kaldır. Şey yok, biz bunu Emir aklında olsun. Kaldırmak serbest, sarmak yasak balık basarken. Tamam koçum. Hadi bakalım. Ne oldu, kas mı yaptırıyor? Ağır mı geldi cicim? 2 kilosu var o hayvanın. Uuu. Tamam, çok güzel. Oo, çok güzel hayvan. Çok güzel hayvan. Döndür bana. Dön bana. Kamış havaya kaldırarak. Boşunu al, boşunu al. Şamandıra kalksın. Güzel. Yukarı kaldırıyoruz. Yavaş, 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 yavaş. Boşunu alıyoruz, boşunu alıyoruz. Şimdi kaldırıyoruz. Kaldır, kaldır. Kamışı kaldır artık. Tam daha fazla bekletmiyoruz. Kaldır. Bana, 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 bana. Bana, bana, döndür, döndür, döndür. Hoppa, tut bakalım. İşte bu, sonunda zafer. İşte bu. Aferin aslanıma. Aferin, tamam.